Münbiç'e bağlı Keyara köyüne füze saldırıları düzenlendi. Terör örgütü YPG, PKK ve SDG üzerinden Münbiç kırsalında yapılan sızma girişimde yine engellendi. Bu arada İsrail ne yaptı hafta sonu? İran'a bağlı terör hücrelerini bahane ederek bir kez daha Suriye'de belirli noktalara operasyon düzenledi. Ve Suriye'nin kuzeyinde bunlar yaşanırken güneyine baktığımızda da bu sefer Dürzi gruplar bir nebze olsun sakinleşmişti ortam. Süveyda'da İçişleri Bakanlığı'na bağlı güvenlik güçlerine Dürziler saldırdı. Çatışmalarda şu ana kadar gelen bilgi 13 güvenlik görevlisinin öldüğü. Ve tüm bunlar yaşanırken İran destekli terörist Ebu Cihat, İsrail müdahalelerini bahane göstererek eski rejim yanlarını harekete geçmeye davet etti. İşte tüm bunlar cumartesi ve pazar günü Suriye'nin kuzeyinde, güneyinde, başkent Şam'ın çevresinde yaşananlardı. Uzman konuğumuzda bu meseleyi konuşacağız.
تلتزم الدولة السورية بحماية الأقليات والطوائف كافة.
Şimdi Suriye'de tüm bu gelişmeler yaşanırken ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack da Suriye'de yaşanan bu son çatışmalara ilişkin diplomasi şiddeti durdurmanın barışçıl kalıcı bir çözümün sağlanmasının en iyi yoludur mesajını verdi. Tabii şu soruları sormamız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in Suriye özelinde tam olarak planı ne? Suriye'de kim çözümden yana ya da kim kaos ve iç karışıklıktan yana? Kimle konuşacağız? Gazeteci Bekir Atacan bizlerle beraber. Bekir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim efendim.
Bölgeyi de iyi bilen bir gazetecisiniz.
Evet.
Sorayım, ABD ve İsrail'in Suriye özelindeki planları aynı mı yoksa iki ülke farklı şeyler mi düşünüyor?
Şimdi önce sorunun ilk bölümüne müsaade ederseniz bir cevap verelim. Şimdi Amerika ile İsrail diyoruz. Aslında İkisi de bir. Yani Amerika dediğimiz zaman aklımıza İsrail gelir, İsrail dediğimiz zaman aklımıza Amerika gelir.
Doğru.
Neden? Çünkü yapılanlar şimdiye kadar bunu net bir şekilde gösteriyor. Onun için sanki iki güçmüş gibi iki farklı güç arada bir birbirleriyle çatışıyorlar. Arada bir çıkar, menfaat peşinde koştukları için birleşiyorlarmış gibi. Ama öyle değil. İkisi bir. Yani çıkarları da tek, menfaatleri de tek, ayrıldıkları noktada tek, birleştikleri noktada tek. Onu bir belirtelim.
Birbirinden ayırmamamız gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü ayırttığımız zaman o zaman bu işin içinden mümkün değil.
O zaman şu andaki Suriye'deki zayıflamayı, Suriye'deki kaosu isteyen önce Amerika.
Tabii yani size bir örnek vereceğim efendim.
Tabii.
Kendi hayatımızda. Şimdi derler efendim falan yerde bir çete çıktı. Çeteye gidiyorsunuz, yakalıyorsunuz. Ama azmettiriciler diye var. Bunların arkasında duranlar var. Asıl görüntüde o çete vuruyor, kırıyor, öldürüyor.
Ama bunu arkada planlayan
Arkada planlayan var, arkada bu işi organize eden var. İşte bu çete, vurucu tim dediğimiz çete İsrail.
çete İsrail, arkada bunu organize eden Amerika.
Evet. Organize eden, bunun azmettiren Amerika'dır. Onun için birbirinden ayırmamız mümkün değil.
Peki.
Biz ne yapıyoruz? Sadece kimi yakalıyoruz veya kimi suçluyoruz? O çeteyi suçluyoruz. Yani eylemi gerçekleştiren ama arkasında organizasyonu yapan, silahı veren, parayı veren, onlara destek veren maddi manevi hiç sorgulamıyoruz.
Peki şöyle, biz bugün gün içerisinde haber toplantımızda sizle konuşurken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bir sözünü, hani Suriye'deki meselelerle alakalı Amerika'ya bir çağrıda bulunmuştu.
Yanlışımız da orada. Evet. Evet. Evet, evet. Tabii. Dedi ki çok güzel.
Ne demişti?
Yani ya bağlamış olduğunuz tasmalı tuttuğunuz, yani orada affedersiniz köpeği kastediyor.
Evet, tasmasını tuttuklarınız
Ya onu durdurursunuz ya da gerekeni biz yaparız.
ya da biz gereğini yaparız.
Değil mi?
Kim peki tasmasıyla tuttu?
Tasması Amerika tutmuş, tasması yani köpeği de İsrail olduğu açık net. Bunu gizlemenin bir anlamı yok yani. Ama diplomaside bunu bu bizim söylediğimiz şekilde söylenmemesi için çok kibar bir şekilde izah etti.
Peki, evet.
Ama anlayana demeler gibi.
Hem Suriye'nin kuzeyi hem güneyi, Şam'ın etrafı, yani hafta sonu yine ortalık karıştı.
Evet. Evet. Neden karıştı peki?
Evet, buyurun.
Burada isterseniz müsaade ederseniz bunu.
Tabii ki buyurun.
Şimdi efendim bakın. <clears throat> Türkiye burada bir güç.
Hı hı.
Dünya alem artık kabul etmek zorunda kaldı.
Evet.
Bu gücü kontrol etmek isteyen Amerika, İsrail değil. Ama durdurmak isteyen de Amerika'dır. Şimdi değil. Yıllardan beri hala devam ediyor. Şimdi bunu durdurmak nasıl durduracak?
Hı hı.
Daha önce ister FETÖ, ister PKK, ister değişik örgütler vardı biliyorsun.
Hı hı. Şu an işte PYD, YPG diyoruz.
Evet, hayır bir de sol fraksiyonlar yıllardır böyle birçok yerde yok.
Heh. DHKPC, MLKP.
DHKP bilmem değişik isimlerle çok geçti gitti.
Evet.
Doğru mu? Hala da var. İşte Adalet Sarayı'na yapılan hareketler ve benzeri olaylar hepsini baktığımız zaman hep Türkiye Cumhuriyeti'ni zayıflatmak için bir çaba harcıyor.
Evet, evet, evet.
Arkasındaki güç kimdir? Yine Amerika'dır. Ve tabii Amerika tek başına da bir küresel güç desek daha doğrudur. Yani ve yandaşları diyelim biz bunu.
Hı hı.
Amerika ve yandaşları diyelim daha mantıklı olur belki. Çünkü tek değil. Onu vurgulamak için.
Hı hı.
Ve dolayısıyla durduramıyor. Şimdi durduramayınca son çok ilginç, Trump ne dedi? Cumhurbaşkanımıza telefonda siz yine 2000 yıldan beri yapmak istediğinizi yaptınız.
Evet, evet. Evet.
Yani siz bildiğinizi yaptınız, biz istediğimizi yapamadık burada ortaya çıktı. Demek ki biz sizinle yıllardır uğraşıyoruz, beyhude boşuna gitmiştir.
Hmm.
Şimdi bu ne anlaşılıyor buradan? Biz sizi böyle bırakmayacağız. Ve bırakmıyorlar da.
Hmm.
Bize çok ilginç Tom Barrack diye bir adamı gönder.
Suriye üzerinden bizi rahat bırakmayacaklar.
Suriye üzerinden değil, içte ve dışta. Ama evet, ama Suriye üzerinden dediğimiz zaman Suriye'deki yani örgütlerin hepsinin devamı Türkiye'de de.
Ha, içte ve dışta. Hı.
Hepsinin <clears throat> devamı Irak'ta da.
Evet.
Hepsinin devamı şu anda Kıbrıs ve Yunanistan'da da var. Yunanistan Başbakanı'nın açıklamalarına bakarsan ne diyor? Sizi eğer ileri giderseniz kime?
Durdurmamız lazım.
Avrupa topluluğu. Avrupa topluluğu da beraber işte demin Amerika ve yandaşları dediğimiz bunlar yeri geldiği zaman tek tek hareket ediyorlar.
Hı hı.
Yeri geldiği zaman toplu şekilde hareket ediyorlar. Anlaşılıyor.
Şu Tom Barrack'a gelelim. Çok enteresan bir profil değil mi?
<clears throat> Tom Barrack bizi yani Türkiye'yi tabii arada bir çok güzel sakinleştirici böyle çünkü biz belli bir yerde açıklamalar yaptık.
Evet. Evet.
İşte demin Dışişleri Bakanımızın söylediği gerekeni yaparız dedi.
Evet, evet.
Burada demek ki bir sertleşmeye gidecek Türkiye.
Amerika bizim gerekeni yapacağımız sözünü öyle hafife almıyor. Daha önce bölgede yaptıklarımızı biliyor.
Tabii hayır. Tabii biliyor ve biz orada tavırımız sert olacağını düşünerek o zaman Tom Barrack gibi bir adam ne yapıyor? Sakinleşiyor. Bakın bugünkü en son açıklamayı da dinleyelim. Öncekiler hep aynı da ama bugünkü diyalogtan yana diyor ve yavaş yavaş bu işi işledim diyor.
Evet, Tom Barrack. Diyalog diyor.
Burada ne demek istiyor? Demek ki bakın zaman kazanıyor.
Ha.
Kendi istediğini adım adım uyguluyor.
Ne istiyor Amerika?
Amerika Türkiye'yi bölmek istiyor. Amerika Suriye'yi bölmek istiyor.
Suriye'yi bölmek istiyor.
Suriye üzerinden bölüyor. İşte deminki soruya neden şimdi yine yeniden başladı?
Hmm.
Şimdi Türkiye son 10 gün içinde diyelim tavır değiştirdi. Kime karşı? İçerideki bölücü, yani Türkiye'nin içinde değil sadece.
Hı hı.
Suriye'dekilere karşı da.
Evet, evet.
Kime? Suriye'deki Dürzülere karşı, kime?
Evet.
Fırat'ın doğusundaki PYD, PKK'ya karşı, kime karşı?
Evet.
Sahildeki Nusayrilere karşı, kime karşı? İçerideki diğer ülkeler. İster bunun içinde İran var, İsrail var, başkaları da var.
İran diyelim.
Hepsini saymamıza gerek yok.
Evet.
Dolayısıyla bir tavır değişikliği. Bu tavır değişikliği dedi ki Suriye yetkililere gidin Putin'le görüşün veya Lavrov'la, yani Dışişleri.
Evet.
Burada yani siz bizim kaderimizle oynayamazsınız. Biz gerekirse başka güçlerle de hareket edebiliriz.
Hmm.
Ha, demek ki istediğiniz zaman siz bizi akarte edebilecek bir gücünüz var, bir düşünceniz var.
Hmm.
O zaman olayı bakın Dışişleri, yani Suriye'nin Dışişleri Lavrov'la görüştü. Olaylar tekrar bir tırmanmaya geçti dikkat ederseniz.
Değil mi? Hmm. Evet, evet, evet.
Birbirine bağlantısını söylemeye çalışıyor.
Evet.
Ne oldu? Karşılığında bir anda hiç yani neredeyse çözüme gider gibi bir tavır içinde varken Fırat'ın doğusu ve Suriye'deki olaylar iki günden beri nasıl tırmandı görüyorsunuz.
Son bir dakikam, yani şunu anlıyorum izleyicilerimiz de anlayabilmesi adına özetle.
Heh. Tabii.
Diyorsunuz ki Dürzileri de Şam'a karşı, Şara'ya karşı kışkırtan, yukarıda SDG, PYD, PKK'yı da uzun süredir Şam'la anlaşmaya yanaştırmayan İsrail üzerinden Amerika.
Aynen. Bizde biliyorsunuz çok meşhur bir şey vardır. Mehter Marşı.
Aslında görüntüde biz İsrail diyoruz ama evet.
Bir adım öne bizimle anlaşacakmış gibi başta Barak, Tom Barak ve Amerika, evet hepsi bizimle böyle bir adım öne atıyorlar ama iki adım da geriye çıkıyorlar.
Hı hı. Avanesi diyelim.
Yani Mehter Marşı gibi.
Anladım.
İki adım geriye sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bak bir açıklama bizi bir adım öne götürüyormuş gibi ama bir tavır sergiliyor, iki adım geriden gelmişiz tekrar. Ne olduğunu anlayamıyoruz. Dolayısıyla biz artık burada tavrımızı
O zaman hala bir örtülü de olsa bir savaş devam ediyor.
aynen ve bu devam edecek. Ama artık ne derler? Bir yemeği koyduğunuz zaman ateşe ne olur? Taşar.
Evet.
Şimdi biz o hale geldik.
O haldeyiz şu an.
Evet, şu anda taşacak. Taşacak derken yani çatışmaya gitmek zorunda kısacası. Bugün de ise yarın, yarın da ise öbür gün.
Peki.
Çünkü başka çözüm yok.
Yok.
Biz onların istediklerini hep yaptık.
Gibi gözüküyor. Hı hı.
Yapmaya devam edersek bu şekilde kaybeden biz oluruz. Peki. Dolayısıyla Dışişleri Bakanımızın söylediği ki bizi artık yani bundan sonrası yeter.
Peki. Peki. Bekleyip gelişmeleri göreceğiz.
Söz milletindir dediği gibi ve millet burada kararını verecek.
Peki.
Ve olumlu bir şey de olacağına inanıyorum.
Gazeteci Bekir Atacan.
Yani bizim istediğimiz şekle dönüşecek. Bölemeyecekler dediği gibi Cumhurbaşkanımız bunu sık sık bölemeyecekler.
Hı hı.
İstediklerini yaptırmayacağız diyor ya.
İnşallah.
İşte budur sonuç itibariyle.
Peki.
Allah'ın izniyle tabii.
Gazeteci Bekir Atacan, çok teşekkür ederim.
Ben
Lütfen.